Efendim.
Sevgilim, ne yapıyorsun? Sabah çıktığını duymadım. Çok ağır uyuyorum artık.
Çalışıyorum Görkem. İşlerim var. Sabah erken çıktım. Uyandırmak istemedim. Bir şey mi oldu?
Yo, öyle alışverişe çıkmıştım. Bir sesini duyayım istedim.
Görkem, abimin olaylarıyla ilgileniyorum şimdi. Kadın düpedüz tezgah kurmuş abime. Tamam, seni sonra ararım.
Aa, tamam. Tamam sevgilim, çok kolay gelsin.
Sağ ol.
Üf, salak Mustafa ya. Bir zamparalığı bile beceremedi yani. Aç şu kapıyı, oradasın biliyorum. Bir haltı beceremedim. Geç.
Görkem Hanım.
Konuşma. Toparlan, çıkıyoruz hemen.
Ne? Nasıl?
Seni başka yere taşıyacağız. Git hazırlan.
Ama siz dediniz ki karısından boşanırsa belki seninle olur dediniz. Belki buraya gelir.
Emin ol gelir. Fatih bu işi araştırıyor şu an. Bir şey bulursa işin içinden çıkamayız. Ortalıktan kaybolman lazım. Anladın mı?
Neden şimdi böyle bir şey yapayım? Tam da karısı terk etmişken. Canım acıyor.
Bana bak. Sen bana kafa mı tutuyorsun? Ha? Böcek gibi ezerim bak seni. Canın acıyorsa da konuşmayacaksın o zaman. Geç içeri hazırlan. Hadi.
Tamam.
Çocuk nerede?
İçeride.
Onu da birkaç gün okula yollama. Önce otele yerleşeceksin. Telefonunu da artık atar mısın, ne yaparsın bilmiyorum. Telefonu da değiştir. Sonra sizi kalıcı bir yere yerleştiririz. Hadi.
Gel.
Ev kapı duvar.
Nasıl ya? Tahmin ettiğim gibi büyük tezgah gelmiş.
Her şeyi bırakıp gitmişler. Kızın okuluna da gittim ama çocuk yoktu. Yarın bir daha gideceğim.
Peki sitenin güvenlik kameraları falan?
Arızalıymış.
Ulan nasıl bir şey bu ya?